Elif kolay gelsin, ne yapıyorsun?
Evet, biz birinci sınıfız. Ve evet arkadaşlar, şimdi burası bir özel okul.
Yeni öğrencilerin mi var?
Evet, yeni öğrencilerim var.
Hani?
Çok mutluyum.
Ha, öğrencinin bir tane mi öğrencin var?
Ee, bir tane değil, iki tane.
Nerede? Hani nerede diğeri? Sanki firar etti gibi. Diğer öğrencini getir bakalım.
Getiriyorum. Kaleme göstire koy.
Arkadaşım, okula mı geldin sen? Pek okumaya hevesli gibi durmuyor ama bu.
Yardım eder misin?
Git. Git. Ne oldu? Aha bu da kaçtı. Aha bu da kaçtı. Bu öğrenciler firar ediyor. Hadi. Getir bakalım öğrencini bana ver bakalım. Sen de git diğer öğrencini tut hadi.
Ben okumak istemiyorum. Yaşasın oyun, yaşasın eğlence, okula hayır. <laughs>
Dur bakalım sen şöyle öğretmenini bekle bakalım şurada. Akıllı bir öğrenci ol şurada. Akıllı. Tamam. Tamam.
Buradan ne yapayım dedim. Başka bir öğrenci beyaz.
Heh. Tamam getir bakalım. Onu da şey yapalım. Arkadaşım oturun bakalım şöyle. Akıllı öğrenciler. Evet. Akıllı. Evet, çok akıllı öğrenciler bunlar. Sen öğrenciler arkanı döndün ne yazıyorsun?
Yap. Okuma. Daha bunlar birinci sınıf olduğu için böyle şeyler. Ali, kuş, al, lale, kek, yap.
Ha. Tamam. Şimdi bunlar... Aa, biri daha kaçtı. Tekrar firar etti. Öğretmenim, öğretmenim kaçıyor. Öğretmenim kaçıyor.
Ya neden böyle?
Öğretmenim kaçıyor. Öğretmenim kaçıyor. Kaçtı gitti. Koş. <laughs>
Anneleri bana çok kızacak. Siz nasıl öğretmensiniz diyecek.
Yakaladın mı?
Yakalayamadım.
Hani?
Aa burada. Aha sıkıştı. Aa hayır, oraya girme.
Gel. Arkadaşım. Sen okumak istemiyor musun? Aha, koş koş koş. Koş. Koş, diğerini yakalayın.
Yerine gerek yok.
Bak.
Burada beyaz var.
Elif koş koş, Elif koş. Geldi arkadaşım. Arkadaşım dur burada.
Ela, Lale, al.
Tamam. Şimdi öğrenciler tekrar etsin. Çekil bakalım.
Bir tane öğrenci seçeyim.
Evet.
Tomurcuk, Tomurcuk sen gel.
Evet.
<laughs>
Ne yapacak?
Şimdi bunları okuyacak. Sonra diğer dersimizde de yemek yiyeceğiz.
Ben bunu okutayım mı? Bunu okutayım mı? Bak.
Dur.
Ali, kuş, al. Lale, kek, yap. Ela, lale, al. Öğretmenim doğru okudum mu?
Doğru okudun. Aferin.
Yaşasın.
Şu
Tomurcukta sıra. Tomurcukta sıra.
Tamam, hadi gel bakalım. Hadi.
Ali, kuş, al. Lale, kek, yap. Ela, lale, al. Doğru okudum mu öğretmenim?
Doğru okudun. Aferin.
Yuhuu! Öğretmenim. Ee, biz yorulduk. Kantinden bir şey alabilir miyiz?
Tabii ki de. Çocuklar dün dediğim paraları ver, aldınız mı? Öğretmenim ben paraları getirdim.
Oo, bir sürü paralar varmış. Şuna bak.
Ben de getirdim. Evet, bu parayla bütün sınıf beraber yemek yiyeceğiz.
Tamam. Hani kantin?
Kantinimiz burada. Burada size dürüm yap yapacağım.
Oo.
Bu senin dürümün.
Yapraklı yeşilli buğday dürümü. Bayılırım.
Aa, sana buğdaylardan.
Arkadaşına getiren bu yalnız kalmasın.
Hop, nereye?
<laughs>
<laughs>
Yaşasın o okul, yaşasın o okul, çok güzel o okul.
Bakın yedireceğim şimdi elimle. Karıştırmayın çocuklar ortalığı.
Kantini dağıtıyor. Ka- bak bak bak.
Kantini dağıttılar.
Gel şunu arkadaşların yanına götürelim. Bir de diğer arkadaşlarına da gösterelim, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Hı.
Yardım et.
Açamadın mı? Tut. Heh.
Aa, burada bir şapkalı öğrenci varmış.
Misafir öğrenci mi o?
Aa, şapkalılardan da alalım mı şapkalı?
Şapkalı öğrenci. Aa.
Hiçbir şey göremiyor.
Arkadaşım sen nereden geldin? Bu yurt dışından mı geldi acaba?
Ben mayomu giyerek geldim.
Şuna bak, kafasına bak.
Hiçbir şey göremiyor mu bu? Mesela.
Gözümün önünü göremiyorum.
Ama çok sevimli bir öğrenciymiş bu.
Buna da akıtalım.
Hadi bakalım.
Aa.
Heh.
Hepsini aynı anda sınıfa sığdıramayacağımız için oradan alıyorum.
Evet.
Ali, kuş, al. Lale, kek, yap. Ela, lale, al. Bildin mi öğretmenim?
Bildin, aferin.
Beni de kantine götürür müsün?
Götürürüm.
Al bakalım.
Kantinden sonra diğer öğrencilerden bir tane daha alalım.
Oo, buna da dürümlü. Harika. Bakalım.
Üstüne bir yaprak daha koyayım. Dürüm olsun.
Oo, çok güzel oldu.
Al bakalım. Yam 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 yam.
Teşekkürler öğretmenim.
Diğer öğrencilerden bir tane daha alalım. Burada farklı farklı türlerden alalım.
Tamam. Başka yok ki, hepsi aynı.
Aa, orada, orada bir tane mavi yumurtacı var.
Aa.
Cemani de varmış. Bak.
Alamıyor mu? Ben alayım mı?
Alamadım. Ben aldım.
Hı.
Cemani de var.
Hmm.
Bir sürü tür var arkadaşlar. Minik minik. Ton ton bunun ismi. Oku.
Ali kuş al. Lale kek yap. Ela lale al. Bildim mi öğretmenim?
Bildin. Aferin.
Yaşasın.
Seni de kantine götürelim.
Hadi bakalım. Evet, bu da kantine geldi.
Arkadaşlar inşallah herkesin karnesi yüz olur.
İnşallah.
Ben daha karnemi bilmiyorum. Biz bakmadık. Aa, sana bol bol.
Tamam, yeterli bence.
Öğretmenim teşekkürler.
Bunu da arkadaşlarının yanına koyalım. Videomuzu kapatalım. Hadi bakalım. Bu su- Aa, orada bir tane de kaçak var.
Beyaz kaçak.
Onu da yakala bence. Hadi bakalım. Dışarıda kalmasın.
Hepsi yemek yiyor şu anda yemek yapmıyor.
Hadi yakala bakalım. Yakalayabilecek misin onu? Hadi. Hani?
Herkes yakalamaya çalışıyor.
Nereye gitti? Aa, burada aşağıda ben görüyorum. Burada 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 bak.
Hani hani hani. Gel buraya.
Ha. Aha, gidiyor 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 gidiyor. Kaçak gidiyor. Gönder gönder gönder. Dışarı çıktı. Dışarı çıktı.
Sen yakala, ben sana gönderiyorum.
Tamam.
Hadi.
Uhu! <laughs> Uçtu uçtu uçtu. Elif koş. Koş koş koş. Eh.
Sen de. Çabuk. Aa!
Uçuyor.
Atlıyor.
<laughs> Koş.
Ele olamaz.
Tamam dur, onu bir kendi haline bırakalım. Orada çünkü yakalayamayacağız. Evet. Elif, bu ders için teşekkürler. Yeni öğrencilerin gerçekten çok güzelmiş.
Video kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.